Kıymetli dostlar, saygıdeğer abilerim, hanımefendiler ve beyefendiler, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Bitlis'in kültürü, tarihi anlatılmaya, Talip Bey anlatmaya çalışıyor. Kendince büyük çaba veriyor gerçekten. Buna da destek olmamız gerekiyor. Tabii benim de böyle bildiğim ve hem kendi başımdan hem de köylülerimin ve bu İstanbul'a geliş tarihleri bizim Bitlis Sürüm ve Zenderli ve Perhant köyleri ilk İstanbul'a Tophane'ye gelenler Bitlisleri hemşehrilerimizdir. Ve ilk geldiklerinde Karadeniz'e gidip oradan da kervanlarla İstanbul'a gelmişlerdir. Tophane'ye gelen ilk Sürüm ve Zenderliler bir arada Salı Pazarı e, gümrüğüne e, orada e, yer alıp ve kamyonculuk yapmışlar ve birbirine destek olmuşlar. Birbirine destek olarak da e, kamyon alamayan diğerleri herkes e, İ M Ç usulü birbirine yardımcı olarak kamyon almışlardı ve geldiklerinde de bazı aileler iki üç aile bile bir evde kalmışlar. Ve babam bin dokuz yüz yetmişte İstanbul'a geliyor. üç dört ay sonra tekrar e, suyu herhalde Sürüm'ün suyu özleyerek köye dönüyor. doksan yılında babam e, beni ve kardeşlerimi e, amcamoğlu İstanbul'a gelerek bizim otobüs paramız olmadan dolayı biz kamyonla İstanbul'a geldik. İstanbul'a geldiğimizde ben on yedi yaşındaydım. Tabii e, iki çocuğum vardı. Ben erken evlendim. Hiç bekar olduğumu da hatırlamıyorum. <laughs> Evet. Çünkü okulu, ilkokulu bitirir bitmez babam bana kız aramaya çıktı. Sonra İstanbul'a geldiğimizde aslında bir hayal kırıklığı yaşamadık. İstanbul'daki köylülerimiz birbirine yardımlaşarak bize Tophane'de bir ev almışlardı. Ve biz o eve geçtiğimizde büyüklerimiz, amcalarımız ve teyzelerimiz her akşam eve gelip bizi kontrol ederlerdi. Ben ve kardeşlerim erken eve gelmişiz, gelmemişiz. Ve bu e, dayanışma aslında büyüklerimizin bize verdiği dayanışma ve bu dayanışmayla birlikte bizim bin dokuz yüz seksenlerde ilk İstanbul'a gelenler e, Çatuk ailesi, Dorman ailesi, e, Araz olsun, yani hepsini şu anda tek tek, tek aklıma gelmiyor. Geldiklerinde bir e, Şişhane'de, kule dibinde bir tane Ermeni yanında ilk işe başlıyorlar, avizecilik yapıyorlar. Burada avizecilik yaptıklarında yeni köyden gelenleri de yanına alıp usta olduklarında ilk e, Bir Çatık e, ailesinden e, Hacı Şeref Çatık dükkan açıyor ve bir tane sürümlü e, yanına alıyor. Sonra Zendeliler de gelip çalışıyor ve böyle böyle doksanlarda e, bir on tane atölyelerimiz oldu. Ve ben de doksan beşte işte askerden geldikten sonra kardeşlerimle e, dükkan açtığımda aslında köylerimizin yardımıyla biz dükkan açtık. Açtığımız dükkan doksan yediye kadar böyle işte yarım yarım gidebiliyorduk. Ve o dönemde kendi işini bir başkasıyla yapacağına bize getirip fason veren Sevinç aydınlatma, Uzar aydınlatma, Gökçe aydınlatma, bunun gibi o zaman e, olan avzeciler hepsi bize yardımcı oldu ve bize bir şekilde arabamıza yakıtı koyup gitme kaldı. Ve iki bin yılına geldiğimizde artık çok şükür biz de artık Ceylan Bronz olarak bayağı bir e, iyi bir yer edindik. Ve de biz de gelen hemşehrilerimize yardımcı olduk. Ve herkes böyle yapa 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 ve şu anda Türkiye'de diyebilirim ki yüzde yetmiş biz Bitlislerin elindedir aydınlatma işi. Ve Kuledibi'nden başlayıp şu anda Türkiye'nin her yerinde yaklaşık altmış yetmiş ülkeye de ihracat yapmaktayız. Neden bunu söyledim? Aslında tarihimize, geleceğimize, tarihimize, geçmişimize sahip çıkmazsak geleceğimiz kesinlikle olmaz. Böyle kısa, beni çok sabırla dinlediniz. Hep teşekkür ederim. Biraz uzun oldu. Unutmayalım ki birlik ve beraberlik sadece bugünü değil, geleceği de aydınlatır. Bugün burada anlattıklarım bir köyün ya da bir şehrin bir hikayesi değil. Bir milletin dayanışma umududur. Biz birlikte var olduk, birlikte başardık ve birlikte büyüdük. Birliğimizin gücümüzdür, dayanışmamız geleceğimizdir. Hepinize gönülden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi selamlama konuşmasını yapmak üzere Bitlis Mutki Federasyon Başkanı Mesut Kaynak'ı kürsüye davet ediyoruz.
Alayım başkan. Bunu takacak. Değerli misafirler, büyüklerim, küçüklerim, değerli hanımefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Elinize ayağınıza sağlık.
Bugünkü gündemimiz ve toplanma amacımız TEKSAM'ın, Talip Başkanımızın önderliğinde kadim şehirler ve başlangıcımız da Bitlis olduğu için biz de onu yalnız bırakmadık ve burada onun etkinliğinde var olmaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra geçmişimizden bahsetti Kemal abi biraz. Bizim de işte bir kum kapı geçmişimiz var, bir kuyumculuk geçmişimiz var ve daha ötesi üç yüz, beş yüz, altı yüz yıllara dayanan geçmişlerimiz var. Bu tip konferanslarla geçmişimizden bir nebze ders alır, bir nebze geçmişimizden faydalanırsak geleceğimizin sağlam temellerinin atılacağına inanıyorum. Ve bu doğrultuda sözü uzatmadan hepinizi saygılı, saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.